Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir açıklama, bilgilendirme videosuyla beraberiz. Neredeyim, ne yapıyorum, neden cezaevindeyim, neler yapacağız, kanalda videolar neden aksıyor vesaire. Bu konularda sizlerle bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle hem de nabzınızı ölçmüş olacağım. Biraz sonra soracağım kategori içinde fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı çünkü dikkate alarak videolar hazırlıyorum öncelikle. Şimdi cezaevindeyim. Bu yüzden videolarımız aksıyor. Önce neden cezaevindeyim? İş için arkadaşlar. Bu sosyal medyada birçok yerde görmüşsünüzdür. İşte e, mahkumlarını vesaire işte e, yakınlarını paylaşanlar oluyor görüntülü konuştuğunuz için. Bu görüntülü konuşma sistemini yapıyoruz. Sürekli Türkiye geneli cezaevlerini geziyorum. E, otuz kırk tane cezaevi oldu neredeyse bir buçuk iki senede. Sürekli cezaevlerini geziyoruz. Bu sistemi kuruyoruz. İnternet altyapısıdır. Ondan sonra işte kabin kurulumudur, bilgisayar vesaire. Tamamen bu sistemi biz hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden cezaevindeyim. İşim gereği. Yani mahkum falan değilim. Bazen soruyorlar abi neden cezaevindesin diye. Çok şükür ceza değil. İşimiz için, ekmeğimiz için buradayız arkadaşlar. Onun dışında videolarımız aksıyor. Burada bazı yerlere gidiyorum. Ortamım çok müsait. YouTube'a video çekebiliyorum. Bazı yerlere gidiyorum. Hiç çekemiyorum vesaire. Stoktan varsa atıyorum. Yoksa aksıyor ki son birkaç gündür videolarımızda maalesef e, ciddi oranda aksama yaşandı. Bu yüzden arkadaşlar e, hem daha pratik olacak hem de benim e, sevdiğim şey. TikTok'ta zaten birçoğu zaman bunları yapıyorum. Oyuncu tanıtım videoları, oyuncu analiz videoları e, yapacağım. İşte oyuncular hakkında bilgilendirme vesaire. Bu tür e, içerikler yapmayı düşünüyorum. Öncelikle bu konudaki tepkinizi görmek istiyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Futbolcu analiz e, videoları gelsin mi gelmesin mi, işte oyuncuların artıları, eksileri vesaire. Şu takıma gelse faydalı olur, şu takıma gelse işte eksik kalır vesaire. Oyuncu e, analizleri e, yapmayı düşünüyorum teknik ve e, taktik açıdan. Bunları e, yapmayı düşünüyorum. Bunu size sormak istedim. Onun dışında videolar aksıyor, bilgilendirmek istedim. E, bu şekildeyiz arkadaşlar şu an. İlerisi ne olacak bilmiyorum. İstanbul'a yerleşme durumu var. Ankara'ya geri dönme durumu var. E, farklı farklı projeler, düşünceler var kafamda. Farklı güzel teklifler e, alıyorum. Hepsi ters zamanda geldi. Cezaevine geldim. Onlara e, pozitif dönüş yapamıyorum falan. Bu ara biraz böyle bir e, sallanıyoruz ama e, burayı toparlayacağız. Ben Cumhurbaşkanı da olsam Şu YouTube kanalı devam edecek, onu söyleyeyim. E, çünkü bir paralele çıktık, en iyisi olacağız diye. O yüzden e, ne olursa olsun işim, mesleğim, uğraştığım şey YouTube her zaman bir şekilde devam edecek. Bir şekilde YouTube'u ilerleteceğim arkadaşlar. O yüzden korkmayın, video gelmiyor diye kaybolmuyoruz. Aksine her seferinde daha güçlü gelmeye çalışıyoruz. Daha da güçlü geleceğiz. Daha da iyi olacağız arkadaşlar. Şimdilik bilgilendirmemiz bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.